Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival'ın 5. bölümündeyiz. Bugün yine o şatonun oraya gitmeyi planlıyorum. Şatodaki boss'u bu sefer yeneceğim kesinlikle. Şimdi hemen videomuza devam ediyoruz kalan bölümde. Şimdi şurada hemen yeşil bölge buldum. Buraya gidelim bakalım. Burada ne var ki acaba? Orası da boss'a benziyor. Bugün dediğim gibi o şatolu yere gideceğiz. Ondan sonra eğer ki şatoyu yenemezsek The Forest'tan çıkacağım. Yenersek ama devam edeceğim biraz daha The Forest'ta. The Forest'tan çıktıktan sonra da bir tarla yapmayı planlıyorum. Tabi bölüme sığarsa. Aa, burası ne? Aa, labirent gibi bir yer burası. Şu karlı biyomdan da çıktık ya, vallahi rahatladım ya. Burası labirent. Peki şunların üstüne basınca ne oluyor? Aa, hasar veriyor. Evet, hasar veriyor. Şimdi şu A örümcek. O dönüşüm geldi. Farklı bir örümcek o zaman bu. Kurt. Aa, bunun da dönüşümü geldi. Değişik değişik yaratıklar var. Buğday, altın elma, mantar falan. Bunları almayacağım ya. Karpuz tohumu gitsin. İp gitsin. Kar toplarını salla ya. Ne yapayım kar toplarını abi, kalsın. Şu örümceği de bir keselim. Aynı örümcekmiş. A spawner yine. Odun, buğday falan filan. Ya çok da aman aman bir şey hiç, bu altın elma iyi yani. Bakalım buralarda başka şura varmış mesela. Karpuz bak, yemek olur. Yemeği alırım. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ne hastayım, o yüzden çok bağırmam. Bağıramıyorum yani. Eğer çıktı tamam abi, eğer alalım. Ya sen ne alaka lan, geber. Makas, şeker kalmış. Hep aynı şeyler çıkıyor ama ya. Şunu da kıralım. Mesela level geliyor. Aynen yine aynı şey. Şu buğdayı alalım. Başka da bir şey kalmadı herhalde bu labirentte şu anda. Değil mi spawner falan? Evet. Labirent bu kadarmış demek. Yani çok da bir şey yok. Açık söyleyeyim. Şurada bir kafa var yine bak. Ejder'e benziyor. Böyle robota benziyor bak şuradaki şu an baktığım yönde. O zaman arkadaşlar biz ne yapalım? Şurada ben kendimi hemen öldüreyim. O bizim portalın ya, onda oradaki şatoya gidelim bence. Orası daha yakın ya bize. Direkt orada doğacağız zaten ölünce. Şu ben kendimi hemen öldüreyim. Tamam. Aynen bak şatonun yanında spawn olduk. Şimdi şuradan Blaze'e dönüşeceğim. O boss nerede? Şu herhalde en ortadaydı galiba hatırladığım kadarıyla. O yüzden en üste çıkacağım.
Ya bunun içine bayağı eşyalar varmış galiba. Baktım da ben. Ya onları boss'u öldürünce bakalım bence ya. Boss'u da <laughs> öldüremedik çünkü abi. Boss'u öldüremeden hani nasıl o eşyalara bakacağız bilmiyorum. Aynen öyle. Boss buradaymış. Abi bunun amacı şeymiş arkadaşlar. Bu Ender Pearl'leri ona sektiriyormuşuz. Ben geçen bölüm yapmışım farkında olmadan. Ben bunu araştırdım. Ender Pearl'lerin hepsini buna geri sektireceğiz. Ben niye uçamıyorum şu an? Ben Blaze'dim abi. Ben niye uçamıyorum? Allah Allah. Neyse. Tamam. Of. Şimdi bu Ender Pearl atacak. Bunu biz geri sektirecekmiş. Ama şu yandakiler galiba hasar veriyormuş bize. Of. Dur abi, nasıl bunu geri fırlatacağız ya? Sol tıkla galiba yapacağız. Aha dur, bir tane kalkanı kaldı. Vallahi kırdık. Hadi abi, son kalkanı da. Hadi. Hadi abi. Yani alacağım lan bunu. Lan hadi kırıl lan. Ha vallahi kırıldı. Dal abi, dal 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 dal, şerefsize dal. Ama zombiler spawnlandı. Zombi ne alaka? Şuna dalalım abi. Kalkanı kırıldı. Al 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 al. Nerede lan bu? Ha şurada. Oğlum özel bir zombi çağırdı adam lan. Vallahi aldım. Abi zombiler ne ya? Bir sürü başarım falan kazandık. Oy çok iyi lan. Öldü bu da. Şimdi bir yemek yiyelim. Tamam mı? Kolaymış aslında yani bu. Hiçbir şey yapmaya gerek kalmadı özel eşya. Aa, altın pantolon iki tane. Zombi, he, bu zombileri bunu nasıl spamlıyor o zaman? Atalım, bunu atalım. Evet, bu zombileri bak bunu spamlıyor olabilir. Bayağı bir şey kazan. Bak adamın kafası da çıkıyor. Bunun kafası nasıl? Güzel ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Aşırı güzel. O zaman bundan başka bir şey. O zaman şu şatonun içine galiba o kitaplık varmış. O kitapları toplayarak şey yapabiliriz. Büyü masası yapabiliriz. O yüzden ben topluyorum şu 17 tane de tablo aldım bu arada. Da 18 olsun. Evet de tablo dizeceğim çünkü böyle dekore edeceğim. O kütüphaneler nerede acaba? Burada değil ya, sen bir öl. Siz bir ölün abi. Bakalım. Ya bu zombiler de ne geziyor burada ya? Ölün. Aa vallahi kitaplık. Aa sayfa var. Öl. Yat aşağı. Aa kitap. Şey sandık. Dur şunu kıralım. Ateş topu çıktı. Biraz eşya boşaltalım ya. Ne yapsak, neyi batsak? Şunu atalım. Kağıdı atalım. Tamam. Başka bir şey almayalım. Kitabı alacağım sadece. Zaten bir şey yok. Toparlayalım abi bunları şöyle hemen. Toplayalım. Şu kitapta kalemi salla. Çünkü büyü masası, ha büyü masasını bu bölüm yapabiliriz aslında direkt şimdi gidince bak. Mantıklı.
Ve arkadaşlar video çekmeden önce dünyanın yedeğini alıyorum yani bir daha çökme durumuna karşı ya da bir modun sorun çıkarmasına karşı. O yüzden bir daha o önceki bölüm yaşadığımızı bir daha kesinlikle yaşamayacağız yani. Bir daha yaşamak istemiyorum onu. Şunları da alalım. Hop, güzel. Topladık. Aa, yine sayfa var. Bu kitapları almayacağım. Bunlara gerek yok. Burası bok yolu. Harbiden bok yolu yani. Başka ne var burada? Şu çöpleri bana vermeyin. Burada ne var? Ha, burayı yine dışına çıktı. Ha, o zaman arkadaşlar artık The Forest'tan çıksak mı? Çünkü eve gidince daha çok fazla işimiz olacak. Ha, burası da böyle değişik bir yer. O zaman ben abi artık The Forest'tan çıkıyorum. Zaten sıkıldım The Forest'tan. Nerede abi bizim portal? Ben niye göremiyorum? Şu an şuradaymış, tam gördüm. Şöyle bir yemek yiyelim. Direkt portalın içine atlayabilir miyim lan burada? Deneyelim. Deneme 1 2 3. Uy, çok güzel girdim ama var ya, havalı giriş yani. Geldik abi normal dünyamıza. Şimdi oku atalım. Şimdi artık üstümüzü bir boşaltalım. Envanter çok doldu çünkü. Seeker Bow diyor. Ben Seeker Bow'u kullanırım abi herhalde. Zombi Şerif'ini şu an bırakalım. Alet zırh ekipman. Buraya abi şöyle ekipmanları bırakalım. Sonra kafalarını mı yerleştirelim? Kafalarını nereye koysak? Alta koymayı planlıyordum aslında bu kafaları ben video dışında ama oraları elmas bloklu kaplayınca koymayı planlıyorum ben. O yüzden ben diyorum ki şuraya mı koysam? Şuraya koyayım ya bence. Olmaz mı abi? Şuraya, şuraya, şuraya koyalım. Buraya da dördüncü boss'u koyarız aynen. Tamam. Kafaların yerlerini sonra değiştireceğim. Şimdi Ice Sword var. Bu Ice Sword yavaşlatıyor galiba adamı Ice dediğine göre. Ben koyacağım bunu, gerek yok. Ice Bomb. Ice Bomb ne işe yarıyor? Aa, bomba diyor ama evi patlatır mı ki? Tamam abi, evin içine bir atalım. Hop. Uy ho, o kar yaptı lan evin içine. Çok güzel. Oğlum eve bildiğin halı yaptık lan. Hem de eşit oldu bayağı. Çok iyi. O zaman evi şuraya da yapalım. Bak şu üst kata da yapalım. Şöyle hop. Uf, çok iyi lan ama burayı şey yaptı. Aa, meşaleler burayı eritiyor. O zaman şöyle buraları kıralım. Çok güzelmiş lan bu Ice Bomb. Vallahi beğendim. Evin içine böyle bildiğin hazır halı yaptık. Buraya bu tablolarda bir acaba o abi. <laughs> Oy, tabloya bak. Şöyle buraya da bir tane büyük gelsin ya.
Buralara büyük gelmiyor ya maalesef. O zaman tamam, buraya rastgele yapıştıralım. Adını. He. Tamam, tekli geldi aynen. Güzel ya, bu tablolar bence iyi. Şuralara da yerleştirsem mi? Oy, çok iyi oldu lan. Kocaman bir lan. Şuralara da yerleştir. Abi çok güzel oldu ya. Vallahi mük. Tamam. Şimdi Ender Pearl'ü değerliye koyalım. Yemeğimiz var. Sonra şunları bloklara koyalım. Başka bloğumuz. Kırık taş var. Onu da envanterime saklayayım. Ekmek yapayım şöyle buğdaylardan. Yemek. Sonra altın elmayı da koyacağım. Altın elma. Normal elmayı da koyacağım. Sonra artık bu nasıl bir kask ya? Ben kendimde bir bakayım buna. Gözükmüyor çünkü Blaze'de. Giyelim. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? Çık karşını gözünü seveyim ya. Bok gibi bir şeymiş. Tamam ben Blaze'de dönüşeyim. Sonra Nagasaki, bu değerli bir şey. Bunu buraya koyalım. Magic Map'imiz kalsın. Çapayı şuraya atalım. Tamam, şimdi akşam oldu. Ben bir yatayım hemen. Yalnız ben camın orada doğacağım kesin. O yüzden şu yatağı birazcık şuraya alayım. Ha, yaratıksın diyor. Tamam, dönüşelim. Çünkü camın içine doğuruyor yoksa. Yatalım. Aynen, güzel. Şimdi bir tane ekmek yiyelim. O zaman biz tarla yapımına başlayalım ya bence şimdi. Bence başlayalım. Tarlayı şu arka yere yapmayı düşünüyorum bu arada. Şöyle ben Blaze'e dönüşeyim tekrardan. Şuraya Blaze'i nasıl koyuyorum acaba? Şöyle mi? Yok abi, koyulmuyor. Tamam, neyse o zaman kalsın. Benim bol bol toprağa ihtiyacım var. Ama hiç toprağım yok. Benim toprak kazmam lazım. Ama ilk önce şu büyü masasını bir yapalım ya bence. Şu büyü masasını alalım. Tahtamız vardır. Abi tahta da yok ki anasını satayım. O zaman arkadaşlar hemen bir tahta kasalım. Buraya ben hızlı çekimi alayım. Hemen bir tahta kasalım.
Evet, şimdi odunlarımızı kastık. Yaklaşık 4, yok 3 stack'miş. Şurada da biraz vardı ama, değil mi? Aynen, bunlar da var. Tam olarak 4 stack oldu neredeyse yani işte şimdi. Şuraya da yemek şunları koyalım. Şunları da gereksize atalım. Tamam. Şimdi kitapları ver bana. Ver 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 ver. Dizelim şöyle. Yetmez mi ya? Bir deneyelim bakalım. 21 tane bence yeter. Niye yetmesin ki? Şuraya yapalım ya. Bak burası iyi bence. Şuraya büyü masasını koyduk desek. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Buraya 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 buraya. He, 3 tane de kaldı. Level 30 oldu mu şu an bu? Oo, 30 oldu. O zaman bu 3 tane kitapla da şuralara yerleştirelim. Bak dekore edelim buraları böyle. Aynen bak böyle güzel oldu bence. Tamam, o zaman level 30'luğumuzu yaptık. Ama ben bunlara basmayacağım. Obsidian set'e basacağım. Obsidian set yapınca büyü masasından bir şeyler basacağım. Şimdi bu kalan olanları buraya atalım. Kalan kitapları da buraya atalım. Sonra kürek buraya, bu buraya. Şimdi o zaman tarla yapabiliriz artık. Ha, elmas küreği şuradan bir bassam mı acaba? Kaç level'lık geliyor? 4 level'lık. Şuradan ne geliyor mesela? Kırdık diyelim. Hani sırf biraz da hızlı kazalım diye şu toprakları. 2 level'lık bastık, verimlilik 1 geldi. Gayet güzel.
Life.
Evet, şimdi 2 stack topladım. 2 stack yetecektir ya bence. Şöyle 2 stack'i elimize alalım. Şöyle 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 uzatalım.
Kır şunu. Bu kadar yeter mi? Şöyle iki tane daha uzatalım, tamam mı? Bu kadar bence bu büyüklük idealdir bence tarla için. Yetmezse de videoyu keser toplarım. Sorun yok. Yetmeyecek zaten. Sen bir öl abi. Tipe bak ya. Tavuk sen de geber. <laughs> Tiplere bak. Şöyle şöyle. Aynen buraya yetmeyecek. Ben toplarım ya, sorun yok. Şöyle şöyle şöyle. Evet, şimdi iki stack daha topladım. İki stack artık zaten yetecek garanti. Ondan sonra tohum toplayacağız ve ondan sonra da sınırsız su kaynağıyla tarlayı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Şöyle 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 koy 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 koy. Buraya yetecek değil mi lan? <laughs> Oğlum yetmezse var ya kalp krizi geçiririm. Yeter ya, niye yetmesin? Yetti yetti, tamam. Oh yani. Ama bayağı kıl payı yetti yani. 8 tane kaldı. Şimdi su. Sınırsız su. Şuraya bir sınırsız su yapalım. Ondan sonra şuradan bir su daha alalım. Bütün şeker kamışlarımız büyümüş. Bu arada bunları da toplayacağım. Bunlar hani kağıt falan yapmaya yaradığı için. Onları da toplayacağım. Şöyle sınırsız su kaynağı aynen. Şimdi bir tane su şuraya koyalım. Bir tane su buraya. Hatta ben su koyacağım deliklerin hepsini açayım. Şöyle. Buraları şöyle deliklerimizi açalım. Bu kadar delik yeter mi ya? Bir tane de şurayı açtım. Tamam, bence yeter ya. Garanti yeter abi. Nasıl koyduk? Şimdi çapa getirelim. Çapa lazım. Hemen şuradan evden bir çapa getirelim. Elmas çapamız vardı. Direkt onunla yapabilirim. Yalnız hani bayağı tohum toplamam lazım ya. Benim hiç tohumum yoktu herhalde. Şunu koyalım bu arada, pişsin. Şuraya koy, pişsin. Kömür de toplamamız lazım orada. Bizim kömürümüz bitti ya. Hiç kömür kalmadı ki. Şöyle çapalamaya başladım. Döşe abi. Tamam. Her yeri çapaladık. Şimdi bir yatalım. Bir yatalım abi. Burada bir tane tomato seed var. 64 tane tohum. Havuç, potato. Sonra kemik tozu var mı? Hiç kemik tozu yok mu ya gerçekten?
Kemik tozu yok. O zaman genellikle ekmek ağırlıklı mı yapsak? Bir düşündüm de yani şu an. Çünkü hiç kemik tozu toplayasım yok. <laughs> Dur o zaman şu köylülerin tarlalarından sömürelim ya, aynen. Bak şurada potato falan, patates hepsi var. Biz niye burada?
Pardon, sömürmüyoruz ki. Sömür abi, hepsini sömür. Hepsi büyümüş zaten, baksana. Oo. Şöyle ekelim yeri. Burada şimdi bunu söyleyecekler var. Burada tarla var. Niye kendi evini yapıyorum diyenler de olacak. Buralar biraz küçük sanki ya. Buralar bize yetmeyebilir dedim. Bir de uzak ya, sürekli gidip gelmek falan uğraştırıyor diye. Kendi evime de bir tane tarla yapmak istedim o yüzden. Yoksa tarla olduğunu zaten biliyorum burada. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim abi. Bana şuradan normal yemek ver. Tamam. Patateslerin hepsini ekelim. Aa bak havuç burada. Havuçları buraya ekmem ama. Zaten az havucumuz var, buraya harcamam bir de. Buraya tohum ekelim. Tohum ekelim buraya şöyle. Güzel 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 güzel. Tamamdır. Burayı hallettik. Şimdi şurada da bir 3 tane tarla var herhalde. Yok, 4 tane var hatta. Çok iyi ya. Burada bayağı tarla var ya. Hepsini geri ekelim. Güzel ya, yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz diye düşünüyorum daha da. Oo havuç. Hiç vallahi kemik tozuna gerek kalmadı. Buradaki havuçlar şu an oraya neredeyse yeter yani. Yarısına. Şöyle. Biraz da patates ekelim artık. Bak burada da potato var. Şuradaki buğdayları da toplayalım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz en son ne yapıyorduk? Onu da unuttum yani gerçekten. Herhalde bir şeyler ekiyorduk. Bir içeri gidip gelmem gerektiydi. Şöyle patates ekiyorduk en son. Hatırladım. Şöyle kıralım. Aa, ölüyorum. Tarla yapıyorduk en son. Hatırladım aynen. Tarla yapıyorduk, tohum topluyorduk. Tamamdır abi. Şimdi kaç tane tarla? Bu son tarla olmalı ya. Öyle hatırlıyorum ama. Şimdi havuçları kullanmıyorduk. Şu an yerine şöyle tohum kullanalım normal. Aynen, güzel. Son tarla şurada varmış bir tane. Tamam, ondan sonra eve gidebiliriz. Hop. Şimdi bu köylüler nerede ya? Ben köylülerin hiçbirini öldürmedim abi. Nerede bu köylüler? Vallahi köylülerin nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok yani şu an. Neredeler bilmiyorum. Kaybolmuşlar. Şöyle. Ottan gelen buğdayları falan kullanmama gerek yok. Zaten onlar da hani çok doyurmuyor. Bu sınırsız suydu, tamam. Mesela domates çok doyurmuyor. Soğan. Yani onlar çok doyurmadı. Zaten onları ekmeye gerek yok bence. Ne ekelim? Patates mi ekelim, buğday mı? Şöyle şuralara patates ekelim. Geri kalanları da buğday ekelim bence en güzeli. Şöyle şöyle. Ondan sonra da buğday ekelim. Tamam ya, tarlamız güzel oldu. Şimdi bir tane de çit çekelim. Çit çekersek de oldu. Diğerki bölümde kesinlikle bir kömür lazım bize. Ya bu çitler buraya yetmez ya. Yetmezse direkt yaparım. Oraları keserim. Videoya koyarım.
Şöyle. Hadi be, yetmedi ya. Evet arkadaşlar, çitlerin tamamını döşedim. Çit kapısı neden döşemedin diyenler olacak. Şöyle uçar gireriz abi. Ne gerek var çit kapısına yani şimdi bir de çit kapısıyla uğraştırmayın yani. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde yine herhalde The Forest ya da kule yaparız. Aa, kule yapalım evet. Bir de obsidian set yapmayı planlıyorum. Aa, obsidian seti unuttuk evet. Diğer bölümlerde bunları yaparız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.